Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere 8 Eylül haftasında piyasada neler olduğundan ve 15 Eylül haftasında piyasada neler beklendiğinden bahsedeceğim. Haftanın ilk işlem gününe bakacak olursak Borsa İstanbul beklentilerin üzerinde gelen enflasyon, siyasi şoklar ve terör olayı nedeniyle küresel piyasalardan negatif ayrışmış oldu. Endekse bakıyoruz, zirveye göre yaklaşık %10 değer kaybını görüyoruz haftanın ilk işlem gününde. Ancak tepki alışı zayıf, moralleri bir tık bu noktada bozmuş oldu. Sektöre baktığımız zaman satışlar genele yayılmış. Pozitif ayrışan hisseler neredeyse yok denecek kadar az. En sert kayıplar ise gıda perakendesi, havacılık ve petrokimya hisselerinde yaşandığını söyleyebiliriz. Yani özetle endekste sert ve yaygın satışlar vardı haftanın ilk işlem günü. Alım yönlü tepkiler zayıftı. Özellikle yine gıda, havacılık ve petrokimya hisseleri öne çıkan kaybedenler arasında yerini almış oldu. Salı gününe bakalım. Burada Borsa İstanbul sabah 10.600 direncini yoklamış oldu ama öğleden sonra İsrail saldırısı haberiyle kazançların çoğunu ne yazık ki geri verdi. Günün yıldızı yeni model açıklamasıyla Tofaş oldu. Bankalara bakalım. Banka sahibi holdingler ve GYO'lar Perşembe günü PPK toplantısı öncesi hareketlenmiş oldu. Arçelik, Ereğli, Petkim, Sasa ve Türk Telekom ise maalesef ki günün değer kaybedenleri arasında yerini aldı. Hafta ortasına geçecek olursak Amerika'da beklentilerin altında gelen üretici enflasyonu sonrası Borsa İstanbul'da hareketlilik yaşandı ve endekse baktığımızda 10.560 direncinin hemen üzerinde kapattığını söyleyebiliriz hafta ortasında. Yükselişin özellikle burada bankalar ve banka sahibi holdingler, ayrıca GYO'lar gibi faize duyarlı hisseler öncülüğünde geldiğini de tabii söylemek lazım. Arçelik, BİM, Türk Hava Yolları gibi birkaç büyük hisse de bu yükselişe güçlü bir şekilde eşlik etmiş oldu. Perşembeye bakalım. Borsa İstanbul Perşembe günü dünyadan ne yazık ki negatif ayrıştı yine. PPK sonrası başlayan satışlar genele yayılınca endekste %2'ye yakın kayıplarla 18 Temmuz'dan bu yana en düşük seviyelere gerilemiş oldu. Bankalara baktığımızda gün içi oynaklık %5'e yaklaşırken satış dalgası Akbank, Anadolu Efes, Arçelik, Emlak GYO, Aselsan, Migros, Sasa, Türk Hava Yolları ve Garanti gibi büyük hisseleri de yayıldığını söyleyebiliriz. Enerjisa, Enka ve Tüpraş ise pozitif kapanan az sayıda büyük şirket oldu. Burada Merkez Bankası politika faizinin 250 baz puan indirilerek %40,5'lara çekmesi, metindeki dil değişikliklerinin de enflasyon beklentilerindeki iyileşme sağlanmazsa merkezin adımlarını küçülteceğinin sinyalleri olarak bizler okumuş olduk. Bizim tahminimiz tabii sene sonu politika faizinin %36 seviyesinde olacağı yönünde. Ancak burada söylemek isterim ki enflasyon ve siyasi gelişmeler tabii bu öngörüyü değiştirebilir.
Bunu da hatırlatmış olalım. Haftanın son işlem gününe bakalım. Orada da Borsa İstanbul siyasetin gölgesinde dünyadan negatif ayrıştı yine ne yazık ki. CHP kurultay davası öncesi yatırımcılar risk almak istemediği için tabii burada satışları gördük. Bu satışlar öne çıktı. İsrail ve Rusya kaynaklı jeopolitik riskler de Türkiye varlıklarını baskıladı. Yönetilen kur rejimi nedeniyle de Türk lirasındaki kayıplar sınırlı kalsa da altına göre burada düzeltilmiş net rezervler 8 milyar dolarlık bir düşüş var. Bu da tabii göze çarpan diğer bir konu. MSCI Türkiye Endeksi de Eylül'de %7 kayıpla gelişmekte olan ülkeler arasında en çok değer kaybeden endeks oldu. Yurt içi tarafı tamamladıktan sonra bir de yurt dışı tarafa bakalım. Haftanın son gününde Wall Street'te güçlü geçen haftanın ardından Cuma günü piyasa daha bir sakin kapandı. Hisse senetlerinde rekor seviyelere yakın kaldığını görüyoruz. Tahvillere baktığımızda burada hafif geri çekilmeler vardı. Açıklanan tabii tüketici verileri de Fed'in Eylül'de faiz indireceği beklentilerini değiştirmedi. Yatırımcılar da pozisyonlarını burada korumuş oldu. Son gelen iş gücü piyasa verilerine bakalım. Zayıflamaya burada işaret ettiğini görüyoruz ve bu yıl 3 faiz indirim ihtimali hala güçlü şekilde de ayrıca fiyatlanıyor. Bloomberg anketine göre de ekonomistler de Fed'in önümüzdeki aylarda faiz indirimine başlayacağını ve burada yıl sonuna kadar 2 indirim beklediğini bizlere söylüyor. Amerika endeksleri ise günü tabii bunların akabininde karışık bir seyirle tamamlamış oldu. Avrupa tarafına baktığımızda da genel olarak yatay hafif satıcılı bir seyir görmüş olduk. Dolara bakalım. Dolar endeksi günü sınırlı bir artışla 97.60 seviyesinde tamamladı. Euro dolar paritesi burada hafif geri çekildi. 1.179'lardan işlem gördü. Fed'in faiz indirimine başlayacağı beklentisiyle de altın tarafı, yani ons altın %0.25 yükselerek 3682 dolar seviyesine çıktı. Gümüş ise %1.39 gibi güçlü bir artış kaydetti. 42.735 dolara ulaşmış oldu. Enerji tarafına bakalım. Burada Vitol göze çarpıyor. %0.29 primlendi. 62.55 dolardan işlem gördü. Brent ise %0.68 artış kaydetti. 66.82 dolardan kapattı. Sanayi metallerine bakacak olursak bakır %0.16 artış gösterdi. Alüminyum %0.60 yükseliş kaydetti ve çinko da %1.97 artış göstermiş oldu. Tahvil tarafında da bir göz atalım. Amerikan tahvilleri güçlü geçen haftayı son işlem gününde ne yazık ki satıcılı kapattı. Michigan Üniversitesi Güven Endeksinin beklentilerin altında kalması ama uzun vadeli enflasyon tahminlerinin de burada yüksek gelmesi satış baskısını arttıran nedenler olarak da öne çıktı.
Önümüzdeki hafta gerçekleşecek FED toplantısı öncesi piyasalar tabii yıl sonuna kadar 3 faiz indirim olasılığını yaklaşık %80 ihtimalle fiyatlıyor. Burada Perşembe günü bu oran %100'dü. Onu da hemen söylemek isterim. Fed'in açıklayacağı noktasal tahminler ve ekonomik projeksiyonlar yakından izlenecektir bu noktada. Haftanın son işlem günündeki zayıf performansa rağmen Amerikan tahvillerini üst üste 4. haftayı alıcılı kapamış oldu. Avrupa tarafında da satış vardı. Almanya 10 yıllık tahvilleri %2,71. Fransa 10 yıllıklarına bakıyoruz. Burada faizi ise %3,5'lara yükseldiğini görüyoruz. Gelişmekte olan ülkelerde ise burada tabii yine karışık bir tablo vardı. Türkiye CDS'i 264'e çıkarken Brezilya ve Güney Afrika CDS'lerinde de gerilemeler gördük. Son olarak Türkiye Euro tahvillerinden de söz edelim. 2 yıllıklar ve 10 yıllıklar getirilerinde yükselişler göstermiş oldu. Ekonomik takvimimize bakacak olursak yurt içi ekonomik takvime bakalım önce. 15 Eylül haftasında yurt içi tarafta ekonomik takvimde pazartesi günü bütçe dengesi verisiyle haftaya başlıyoruz. Perşembe günü ise brüt döviz rezervlerini takip ederek haftayı noktalayacağız. Yurt dışı tarafta ise pazartesi yani bugün Çin tarafından sanayi üretimi, işsizlik haklarından yararlanma başvurularını takip ederek başladık güne. Arkasından Avrupa tarafına geçeceğiz. Orada da ticaret dengesini takipte olacağız. Salı günü ise İngiltere tarafından işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. Avrupa tarafından sanayi imalat üretimi, Amerika tarafından yine sanayi üretimi, perakende satışlar verisini takip ederek günü noktalamış olacağız. Hafta ortasına da bir göz atalım. Avrupa ve İngiltere tarafından enflasyon verisi var çarşamba günü. Arkasından Amerika tarafından inşaat izinleri ve faiz kararını takip ederek günü noktalayacağız. Perşembeye geçelim. Perşembede ise İngiltere faiz kararını takiple başlayacağız. Amerika tarafından da işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, Philadelphia Fed imalat endeksi ve devam eden işsizlik sigorta başvuruları ile günü noktalamış olacağız. Haftanın son işlem gününe de bir göz atalım. Cuma günü yani haftanın son işlem gününde Japonya tarafından faiz kararıyla güne başlıyor olacağız. Arkasından İngiltere tarafından perakende satışlar verisini takip ederek haftayı noktalayacağız. Haftalık yabancı oranları değişim tablomuza göz attığımızda en çok artan tarafta Reysaş Gayrimenkul, Safkar ve Serenit Granit sıralanırken en çok azalan tarafta ise liste başında Kiler Holding, Binbin, Seymen Gıda göze çarpıyor. Son olarak bakacak olursak da temettü tarafına 17 Eylül Çarşamba günü BİMAŞ'ın temettü dağıtımı bulunuyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle.